İle sağlık toplantısında. Az sonra.
Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Sağlık Toplantısı programında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. KRT ekranlarında ve her hafta burada olacağız efendim. Sizin için yine uzman konuklarımızı stüdyomuzda ağırlayacağız. Sizler de programımıza konuk olabilirsiniz telefonlarınızla diyoruz ve hemen ilk programımızın ilk konuğuna geçiyoruz. Operatör Doktor Ali Tuna. Hocam bugün hemoroid ve basur tedavisinden bahsedeceğiz.
Evet.
Ameliyatsız değil mi hocam?
Tabii.
Bugün geçen hafta aslında detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Bu hafta da genel olarak bir bahsedecek olursak eğer neler söyleyebiliriz?
Evet. Tabii.
Hemoroid nedir diye mi başlayalım hocam?
Tabii efendim. Hemoroid bir damar hastalığıdır. Makat bölgesindeki 3 tane toplar damar vardır. Bu toplar damarların herhangi bir nedenle şişmesi, meme şeklini alması, kanama yapması, bağırsaktan dışarıya sarkmasına hemoroid diyoruz. Bu bacakta olursa varis deniliyor, makatta olursa hemoroid deniliyor. Hemoroid toplumumuzda sık görülen bir rahatsızlıktır. Yani anal bölge hastalıklarının içinde en sık görüleni. Hemen hemen 3 kişiden birinde toplumumuzda görülmektedir. Bunun yanında geriye kalan 3 kişiden birinde de anal bölgenin diğer rahatsızlıkları, belki bu bölgede 15 çeşit hastalık görülebilir. Anal bölgenin diğer hastalıkları görülmektedir. Toplam olarak bu bölge hastalıkları hemen hemen 2 kişiden birinde görülebilmektedir.
Hı hı.
Tabii hemoroid bir damar hastalığı olduğu için genetik yatkınlığı olan bir rahatsızlıktır. Yani soyunda hemoroid olan, damar hastalığı olan bir anne babada var ise çocuklarda, torunlarda olma ihtimali yüksektir.
Kalıtsal da olabiliyor hocam değil mi?
Evet, tabii kalıtsaldır.
Peki hocam belirtileri nelerdir? Nasıl anlayabiliriz bir uzmana, doktora danışmadan?
Şimdi efendim, anal bölgede görülen hastalıkların hemen hemen hepsinin belirtisi birbirine çok benzer. Öncelikle isterseniz bu anal bölge hastalıklarını sayalım.
Hı hı.
Arkasında belirtilerini, çünkü hepsinin belirtisi birbirine çok benzediği için bu bölgede tabiri caizse kalın bağırsağın son kısmı kapalı bir kutu gibidir. Dıştan hiçbir şey belli olmaz. Bu bölgede belki 15 çeşit hastalık olabilir. Neler olabilir? Kanser olabilir ki kolon kanserlerinin, kalın bağırsak kanserlerinin %80'i bu anal bölgede görülmektedir. Yani son 10-15 santimetre görülmektedir. Hatta bir hafta içerisinde iki tane hastamız hemoroid diye uzun zamandır doktora gitmemiş, muayene olmamış ve bize geldiğinde son evre kanserdi. Dördüncü evre kanser olarak maalesef.
Kansermiş.
Kanser olabilir. Başka
Hocam peki bu evrede tedavi devam edebiliyor değil mi?
şansını maalesef kaybediyor.
Şansı kaybediyor.
Yani bundan sonra artık Rahat bir yaşamı sağlamak için yapılacak şeylerdir. İyi bir bakımdır ve semptomatik tedavidir. Yani artık radikal bir tedavi söz konusu değil ama başlangıçta gelmiş olsaydı tedavisi mümkündü. Ameliyat olup kurtulabilirdi. Kanserden korkmamak lazım, geç kalmaktan korkmak lazım. Başka neler olabilir? Polip dediğimiz et çıkıntıları olabilir ki bunlar da kansere dönebilir. Bunun yanında divertikül dediğimiz baloncuklar olabilir. Ülseratif kolit dediğimiz bağırsağın iltihabi hastalıkları olabilir. Bunun yanında papilloma dediğimiz iyi huylu tümör olabilir. İç hemoroidler olabilir. Fissür dediğimiz çatlak, yırtık olabilir. Dış hemoroidler olabilir. Fistül dediğimiz akıntılı iltihabi rahatsızlıklar olabilir. HPV dediğimiz, kondiloma dediğimiz sihir şeklinde, et çıkıntıları şeklinde rahatsızlıklar olabilir. Sedef hastalığı olabilir, mantar hastalığı olabilir, egzama olabilir, kıl dönmesi olabilir. Yani bu bölgede belki 15 çeşit hastalık görülebilir. İşte bunların hepsinin belirtisi birbirine çok benzer. Nedir belirtileri? Şişlik olabilir, yani meme dediğimiz rahatsızlık olabilir.
Hı hı.
Yıkanırken ele gelebilir. Bunun yanında kanama olabilir, ağrı olabilir, yanma olabilir, akıntı olabilir, kaşıntı olabilir. Ama hepsinin teşhisi farklıdır, tedavisi de farklıdır.
Hı hı.
Onun için burada doğru teşhis koymak çok önemlidir. Doğru teşhis de ancak anoskopi ve rektosigmoidoskopi dediğimiz ışıklı bir aletle muayene edilerek konulabilir. İşte <clears throat> en sık görülen hemoroid olduğu için
Hı hı.
hemoroid ve ikinci derecede fissür dediğimiz yırtık görülmektedir toplumumuzda.
Evet hocam.
Tabii bu hemoroid deyince de iç hemoroid, dış hemoroid diye ikiye ayrılır. Hastayı rahatsız eden iç hemoroidlerdir. Bunlar da birinci evreden dördüncü evreye kadar dereceleri vardır. Birinci evre başlangıç halidir. Birinci evrede eğer hasta gelirse tedavisi bir hafta 10 günlük tıbbi tedavidir. Çok son derece basittir, rahattır ve çok kolaydır. Ama birinci evrede maalesef hastalarımız pek gelmiyor. Tabiri caizse bıçak kemiğe oturmayınca gelmiyor.
Evet.
Yani kanama çok artacak, ağrı çok artacak, artık işe gidemeyecek derecede rahatsızlığı olduğu zaman ancak doktora geliyor. O zaman da artık tıbbi tedaviden yarar göremeyecek döneme geliyor. Bu sefer ne oluyor? İkinci, üçüncü ve dördüncü evrelerde bize geliyor. İkinci ve üçüncü evrelerde kanamalar olabilir. Tuvalette ıkındığı zaman dışarıya memeler çıkabilir. Bazen kendiliğinden içeriye girdiği gibi bazen içeriye girmez, hasta parmağıyla içeri itebilir. İşte bu durumlar %90'ını teşkil eder. Bu durumda olanlara biz bant ligasyonla tedavisini yapabiliyoruz. Yani ameliyat etmeden dibine özel bir aletle lastik oturtup bağlıyoruz ve 3 gün sonra bunlar kuruyup düşüyor. Beslenmesi bozuluyor tabii. Geriye kalan %10'u 4. evredir. 4. evre hemoroidlerde memeler hep dışarıdadır. İçeriye hiç girmez. Bunlara ameliyat öneriyoruz, operasyon öneriyoruz.
Hı hı.
Bant ligasyondan yarar görmez. Ama %90'ı ikinci ve üçüncü derece hemoroidlerde bant ligasyonla tedavileri mümkündür.
Bant ligasyon ne demek? Bant ligasyon küçük çocukların ellerinde sihirler olur. Böyle babaanneler veya anneanneler ince bir iplikle dibinden sıkı bir şekilde bağlarlar. O zaman bu yavaş yavaş morarır, kararır. 2 ve 3. günde de kuruyup düşer. İşte bizim yaptığımız işlem de budur. Bu sisteme dayanır. Makat bölgesinde bulunan 3 tane meme vardır. Rahatsız eden, kanama yapan, dışarıya çıkan. İşte bunları biz muayene ettikten sonra, doğru teşhisimizi koyduktan sonra bunların dibine özel bir aletle lastik koyuyoruz, bağlıyoruz ve bunu yaparken herhangi bir anestezi vermiyoruz. Herhangi bir iğne yapmıyoruz ağrı giderici. Çünkü bu iç hemoroidlerin bulunduğu yerlerde his sinirleri yoktur. Olmadığı için de orayı siz kesseniz, dikseniz, bağlasanız herhangi bir ağrı duymaz hasta.
Hı hı.
Onları özel bir aletle dibine lastik oturtaraktan bağlıyoruz. Bağladığımız zaman bazen %10-15 kişide bir dolgunluk hissi olabilir. Yani büyük abdest hissi. Sanki o bağlanan memeleri beyin gayta parçasıymış gibi algılar. Tuvalet hissi gelir. O da 5-10 dakika sonra geçer.
Hı hı.
Tabii biz bağlama yapınca video kamera sistemiyle hastaya da gösteriyoruz. Kendi gözleriyle görüyor. 3 veya 4. günde hafif bir kanama olabilir. Bazen kendiliğinden büyük abdeste karışıp çıkar. O şekilde oradaki memeler düşer. Tabii bu süre zarfında biz hastalara çok ıkınmamalarını söylüyoruz. Çok ıkındığı zaman lastik yerinden çıkabilir. Onun için 20 gün sonra da mutlaka kontrole çağırıyoruz ve o memelerin düştüğünü hastaya gösteriyoruz. Zaten hastanın şikayeti geçmiş oluyor.
Hı hı.
Eğer farkına varmadan ıkınıp da bir tane memenin lastiği düşmüşse onu da tekrar orada bağlıyoruz. Bir daha bantligasyon yapıyoruz. Hastayı tamamen kurtarmış oluyoruz bu işten.
Hocam dinlenme süreci nedir ameliyat sonrası? Yatma süreci yok mudur hocam?
Dinlenmeye gerek yok. Hayır hayır, iş gücü kaybı yok efendim. Zaten bu sistemin özelliği budur. İş gücü kaybı olmuyor, ağrı olmuyor, kanama olmuyor. Dolayısıyla normal hayatına devam ediyor.
Hasta normal hayatına devam edebiliyor değil mi?
Tabii eğer çalışıyorsa, işçi veya memursa öğlen yemek arasında gelip 10 dakika içinde yaptırıp tekrar işin başına dönüyor.
Çok güzel.
Ve uzaktan gelmişse arabasına biniyor. Ankara'dan, İzmir'den vesaire her yerden, yurt dışından tekrar atlayıp geri dönebiliyor.
Peki hocam genelde bu tür rahatsızlıkları olanlar doktora gitmekte biraz çekinirler.
Bu şekilde.
Bunun için bir şeyler söyleyecek misiniz?
Tabii şimdi efendim biz zaten hastalar neden, bize gelen hastaların yarısından çoğu yanlış teşhisle geliyor. Çünkü bu bölgede demin saydığım hastalıklardan bazen bir tanesi olabilir, bazen ikisi bir arada olabilir. Yani hemoroid de olabilir, fissür de olabilir. Bazen üçü bir arada olabilir. Hemoroid, fissür, fistül olabilir. Bazen hemoroid olabilir, yanında mantar hastalığı olabilir. Dolayısıyla burada doğru teşhis koymak önemlidir. Ne olduğunu bilmek önemlidir. Doğru teşhis konduktan sonra doğru tedavi yapılır.
Peki hocam hasta...
Hasta neden gelmekten imtina ederler?
Hı hı.
Birincisi utandıkları için gelmekte.
Evet.
Biz mahremiyete azami derecede saygı gösteriyoruz.
Hı hı.
Bir kere hastayı sol yan tarafına yatırıyoruz ve tamamen üzerini kapatıyoruz. Yani kapalı bir şekilde muayene ediyoruz. Sadece muayene edeceğimiz yere video kamera sistemiyle muayene ediyoruz. Öyle de olunca kapalı bir şekilde muayene olduğu için hasta rahat oluyor.
İkincisi hasta muayene olurken ağrı duyarım diye korktukları için gelmek istemeyebilirler. Bunu da biz şu şekilde çözüyoruz.
Hı hı.
Öncelikle o bölgeye lokal olarak ağrı giderici kremler, spreyler kullanmak suretiyle orayı bölge uyuşturuyoruz ve ağrısız bir muayene yapıyoruz.
Hı hı. Hocam bu arada üçüncü maddeye geçmeden bir telefonumuz var, bir alo diyelim.
Üçüncüsü, tabii.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Ya benim
Televizyonunuzun sesini biraz kısabilir misiniz?
tamam. Telefonu sesini kes.
Telefondan duyun.
Kes.
Buyurun.
Benim karnımda 6 aydır bir ağrı oluyordu. Onun için aramıştım ben. Şu kasık bölgelerinde.
Şimdi efendim kasık bol bölgesi derken onun bir sürü nedenleri var tabii. Geçmiş olsun. Yani bir
He.
Geçmiş olsun.
fıtık da yapabilir. Yani kasıklarda şişlik var mı?
Yok fıtık, onları muayene ettirdim ben.
Ha, şişlik makat bölgesinde mi ağrı oluyor?
Yok değil, bu kasıklarda var ya, gece yatarken olmuyor.
Evet.
Sabahları kalktım mıydı?
Evet.
Çok 4-5 kere doktora gittim.
Evet.
Doktor şey diyor, bu gaz olabilir diyor.
Tabii.
Doktorların verdiği haplar da var ya.
Çok iyi değerlendirmek lazım tabii. Işıklı bir aletle muayene etmek lazım.
Ha ben evveli bundan
Evet.
karaciğerimde kist var benim.
Evet.
Bu o zaman kanser.